Herkese mutlu günler sevgili izleyiciler. Yayınımıza hoş geldiniz. Evet, maalesef bir zam haberiyle başlamak zorundayım. Petrol fiyatları bütün küreselde sert düşüş gösterirken ki sabah saatlerinde Brent ham petrol 70-71 doların da altına gelmişti. Gerçi sonrasında biraz yükseldi ama bizde işler pek öyle değil. Motorine 90 kuruş zam geliyor. 2 gün önce de benzine zam gelmişti. Diğer taraftan HSBC'nin Türkiye ekonomisine yönelik öngörüleri var. Bunları yineledi. Borsadan enflasyona, faiz indirimlerine kadar pek çok açıklama yaptı. Biraz ona da bakacağız tabii. Diğer taraftan köprü ve otoyollar için önümüzdeki 3 yılda cebimizden ne kadar para çıkacak? Onun rakamı da açıklandı. Hepsini konuşacağız. Bayram Bey'le karşımıza başlayalım. Merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk Ebru Hanım.
Evet, bir taraftan bütün emtialar yükselmeye devam ediyor ama bizde benzin, motoru, her şeye de zam da geliyor. Onların fiyatları da yükseliyor ama küresele baktığımızda işler çok öyle değil. Suudi Arabistan üretim artışına hazırlanıyoruz haberleriyle. Galiba biraz düşüşe geçti. Biraz da tabii Amerika ve Çin'deki talep endişeleriyle de birleşince ciddi bir düşüş yaşandı petrolde ama işte bizde işler çok öyle gitmiyor. Neden öyle değil Bayram Bey? Neden biz dünyayla entegre olamıyoruz bu konuda?
Şimdi biz dünyayla entegre olamıyoruz çünkü dünyadan kopuz, akla maalesef prim verilmiyor Türkiye'de, bilime prim verilmiyor. Her şey siyaseten düşünülüyor. Siyasetin girdiği yerden de akıl ve bilim kaçıyor. Özeti bu. Türkiye'deki işin özeti bu. Hiç zaman Türkiye'de iş ehiline yaptırılmıyor. Ehil götürülüyor, bir işin başına konuyor. Ama o ehile yetki verilmiyor. O ehille istediğini yapamıyor. Dolayısıyla politikalarımız bu hale geliyor. Şimdi bizdeki bir stratejiye bakalım. 2025 yılı bir kayıp yıl. Enflasyon aynı Merkez Bankası'nın sözlü yönlendirmeleri gibi enflasyon sözlü yönlendirmeyle işte %20'nin de altına çekeceğiz diye bir yönetim var. 2025 yılı bir kayıp.
Şimdiden kayıp diyorsunuz.
Şimdiden kayıp çünkü elimizdeki doneler 2025 yılının hem Türkiye'de hem de dünyadaki iyi olmayacağını gösteriyor. Şimdi dünyada iyi olmazsa nasıl Türkiye iyi olacak? Bir kere dış etkenlerim var. Biz bugüne kadar bu şu an %65 60'larda olan enflasyonu, gerçeği 90'ların üzerinde olan enflasyonumuz içerisinde ithal enflasyon yoktu şimdi. Bu sene ithal enflasyon geliyor. Nereden geliyor? Bakın 3 gündür Çin'in Merkez Bankası'nın verdiği tavizlerle, Çin hükümetinin verdiği tavizlerle beraber ekonomisi büyümeye başladı. Başlayacak olduğu için bütün emtia fiyatları %1 ile %5 arasında yükseldi ve yükselmeye de devam ediyor. Şu an emtia fiyatları da girin dünya piyasalarına, hepsi yeşil, hepsi yukarı doğru gidiyor.
Bunun enflasyon etkisi olmayacak mı Türkiye'ye? Çok ciddi bir enflasyon etkisi olacak. Doğru mu?
Evet.
Çok ciddi bir enflasyon etkisi yaşayacağız. Dolayısıyla bunun etkisini nasıl sileceksin? Silemeyeceksin. İki, Türkiye'nin kendi içinde halen bir toparlanma yok. İş adamları, iktidara yakın iş adamları bir tarafta saray, bir tarafta ekonomi yönetimi, bir tarafta çarpışıyor. Dış etkenleri de saymıyorum. Yani çok uluslu bankaları da saymıyorum. Çünkü çok ciddi şu an bizim dış borç ödemelerimiz var. Bu ödemelerin ne olacak belli değil. Kasım ayında 12 milyar doların üzerinde ödememiz geliyor. Ondan sonra Şubat, Mart çok yoğun. Biz bu ayları nasıl atlatacağız, nasıl döviz üreteceğiz? Yine borcu ana parasına, faizini yine borçla mı ödeyeceğiz? Bu katlanarak nereye kadar gidecek? Bunların hiçbirisi belli değil.
Hı hı.
Çünkü ödeyemiyoruz. Faiz ödemelerimiz inanılmaz yani. Şimdi Amerika gibi olmaya başladık. Ama Amerikan sonuçta parası rezerv para. Senin paran rezerv para değil ki.
Evet.
Dolayısıyla biz Amerika gibi hareket ediyoruz ama ekonomimiz de sistemimiz Amerika değil. Bunu anlamamız gerekiyor. Şimdi benim gördüğüm stratejide işte dediğim gibi 2025 yıl benim için bitik bu nedenden dolayı. 2026'da eğer depremden bir tasarruflar sağlanırsa 2026'nın ikinci veya ikinci çeyreğinden sonra veya üçüncü çeyreğinden sonra bir tasarruf sağlanırsa bununla belki bir iyileşme olur. Onu da halka ufak ufak yansıtırız. Havasındalar. 2027-28'de de işte bundan etkisi ortadan kalkar. Biraz toparlanırız da vaat satılıyor şu an. Ortada başka bir şey yok. Başka bir şey varsa birisi anlatsın bana. Biz de bilelim yani. Yok. 2007-2028'de işte dünyada bir takım iyileşmeler olur. Bizim de depremle ilgili masraflarımız biter. Onları da halka yansıtsak biraz rahatlama olur şeklinde bir hayal satım var. Ama bu böyle gider mi? Hayır, bu böyle gitmiyor. 2025'i 25 ben nasıl geçeceğim? Nasıl dayanacak millet? O pahalılıklara vesaire belli değil. Niye? Çünkü ödenen faiz çok yüksek faiz ödüyoruz. Bütçenin önemli bir kısmı faize gidiyor. Harcamalar devlet hiçbir kısıtlama yapmıyor. Bütün bel bağladı şey işte Adıyaman'da, Malatya'da, Maraş'ta olan depremi oraya harcamaların azalması bütün umudu oraya bağlamış. Onun için ben diyor kendi keyfim bir tasarruf etmem diyor. Yani tabii şimdi böyle olduğu zaman iş başka bir yere varıyor. Erasmus'tan gelen kaynağı <clears throat> bir üniversite gidiyor koltukta öğrenci eğitme yerine koltuk takımı almaya kullanıyorsa işte zaten ekonomi düzelmez Ebru Hanım. Böyle bir yerde ekonomi düzelmez. Şimdi kimse kusura bakmasın. Bunlar açık kaynaklar var. Gidip baksınlar. Dolayısıyla Türkiye'deki ekonominin kolay düzelmesi dünyayla pozitif değil negatif ayrışıyoruz. Yani tabii dünya toparlanırken biz tersine gidiyoruz. Evet, Çin faizini indirebilir. ABD de faizini indirebilir ama sen indiremezsin. Öyle bir şans yok ama maalesef bizim gördüğümüz şu an piyasada konuşulan konu Ekim ayında Merkez Bankası faiz indirebileceği yönünde. Çünkü hem sarayın hem saraya yakın iş adamlarının çok yoğun baskısı olduğu yönde bilgiler geliyor, duyumlar geliyor sürekli.
Evet.
Olup olmayacağını bilemiyoruz ama böyle duyumlar geliyor. Bu duyumlara ne kadar dayanırlar, kim ne kadar dayanır bilemem. Ama sıkıntı büyük.
Peki HSBC'den bahsetmiştim. HSBC diyor ki faiz indirimiyle ilgili bu yıl başlanmayacağını öngörüyor ama Bank of America'da Aralık ayını işaret ediyor. Siz Ekim konuşuluyor dediniz. Yani aslında pek çok tarih var.
Evet.
Bakalım hangisi? Sizin için ne diyorsunuz?
Ebru Hanım, şu
Yani 2025'e girmeden bir faiz indirimi olacak mı?
faiz indirimi olacak o kesin. Yani %90 olasılıkla 2025'e girmeden 2024 için faiz indirimi olacak. %60 ihtimalle de Ekim ayında ben, Ekim ayının sonuna doğru Merkez Bankası toplantısında bekliyorum. Çünkü iş dünyasında batan firma çok. Özellikle saraya yakın besleme dediğimiz kamu kaynaklarından beslenen şirketler kamu bankalarından kredi alamayınca iş başka bir yere gidiyor. İşte biraz BDDK ile Merkez Bankası'nın politikaların çelişmesi de buradan çıkıyor. Anlatabiliyor muyum? Şimdi durup dururken Ziraat Bankası neden ben sıkı para politikası uyguluyorum, ben bunu dinlemiyorum, ben konut faizlerini aşağı çekiyorum dedi. Bana bir izah etsin. Niye? Bu çelişki değil mi? Sıkı para politikası çelişki. Bu ne yapacak şimdi? Konut satışını artırıp konut faizleri, konut fiyatlarını yukarı çıkaracak. Enflasyonu mücadeleyi delecek. Açık.
Hı hı.
Peki niye yaptırıyorsunuz bunu? Ha şimdi. Bu beni sanki iş adamlarının ve sarayın ağırlığının ekonomi yönetimimize daha da artacağı, dolayısıyla faizlerin artışının Ekim'e çekileceği şeklinde kanıyı daha da güçlendiriyor. O söylentiyi daha da güçlendiriyor. Çünkü Eylül'de bunun ciddi tartışması olmuş.
Evet.
Yani faizleri artırım tartışması ciddi anlamda olmuş. Şimdi Ekim'e doğru kaymış gibi duruyor. Bakacağız hep beraber Ekim veya Kasım ama en geç Kasım'a mutlaka olacak gibi duruyor.
Evet. Peki, HSBC ile devam edelim o zaman. Madem faizli konuştuk, enflasyon içinde ve özellikle de borsa içinde yorumları var. Diyor ki hisse senetleri için ağırlık üstü getirisi tavsiyesini koruyor HSBC ve şöyle diyor, son düşüşün bir satın alma fırsatı olduğunu söylüyor. Peki gerçekten...
Şimdi Türkiye'de hisse senedi fiyatları gerçekten düşük. Bunu kabul etmek lazım. Gerçekten düşük. Ama insanlar da endişeli oldukları için kolay kolay hisse senedi gitmiyor. Zaten borsada bazı hisseler hariç çok fazla diğerlerin üzerinde işlem hacmi olmuyor. Fiyat oluşuyor ama hacimli bir fiyat oluşmuyor. Hacimle fiyat oluşmuyor. Bunun sebebi de belli. Şimdi şu an şirketler kredi bulamazken, karlılıkla düşerken insanlar gidip de kredi bulamayan, karlı olmayan şirketlere yatırım yapar mı? Yapmaz. İhracatın belli. Sanayi üretimin düşüyor. Şirketten kapasite kullanım oranı düşüyor. Aynı fiyattan benden hisse alıyorsun. Niye alsın? Dolayısıyla evet, gelecek için bugünden almak bir fırsat. Doğru. Ama ne kadar sürecek bu gelecek bunu bilmiyoruz. Eğer Ekim'de Kasım'da faiz indirimi bekleyenler, beklentisi güçlü olanlar hisse senedi alabilir. Çünkü o hisse senetleri önünü açar o zaman. Öyle söyleyelim. Tabii Merkez Bankası'nın bir de yeteri kadar parayı steril edemediği konuşuluyor. TL çünkü sürekli döviz topluyor. Bunun karşı piyasaya TL veriyor. Bu TL'yi ne kadar çekebiliyor? Biz buna sterilizasyon diyoruz. Ne kadar çekiyor, ne kadar çekiyor? Bunu hep beraber görüyoruz ama çok fazla çekemiyor gibi bir durum söz konusu.
Evet.
Dolayısıyla hisse senetlerinde evet böyle bir durum olabilir. Onu tabii zamanını iyi ayarlaması lazım. Yatırım yapacakların zamanını iyi ayarlaması lazım.
Evet, profesyonelde bir destek almaları gerektiğini bir kere daha altını çizmiş olalım.
Tabii mutlaka mutlaka. Evet.
Peki enflasyon tahmini de var HSBC'nin 2024 sonunda %58.6 diyor. 2025 sonunda da 31.9 diyor. Mehmet Şimşek'ten daha karamsarlar. Mehmet Şimşek dün konuştuk. New York'ta %20 demişti.
<laughs> Şimdi Ebru Hanım, biz sizinle hatırlıyor musunuz? Yılbaşına yayın yapmıştık. Bütçe çıktığı zaman, bütçe programı çıktığı zaman meclisten gelin ne demiştik? %60 civarı olur demiştik. Herkes 30'larda, 40'larda, şimdi geldi 58-59'lara. Hatırlıyorsunuz değil mi?
Evet.
Kuru ne diyorlardı? 32 lira olur, 31 lira olur. Hatta 29 olur diyen vardı yıl sonu için. Kaça geldi kur?
Ve yükselmesi 16.
34.12'de şu an. Evet, dolayısıyla biraz realistik olmak lazım, tamam mı? Biraz akıllı hareket etmek lazım. Şimdi piyasayla gerçek ekonomi arasında çok ciddi farklar var. Bunu iyi belirlemek, iyi görmek gerekiyor. Gerçek ekonomi piyasa. Piyasa para kazanmak için spekülasyon yapabiliyor ama bizim öyle bir şansımız yok. Biz genel reel ekonomiye göre her şeyi konuşuyoruz. Dolayısıyla piyasadaki rakamların iki tane rakam yollamışlar. Yani Türkiye'nin yurt dışındaki faizi 8'den 6.75'e indi mi? Evet indi, doğru. Peki bu 6.75 faizi ödeyeceğin param var mı? <laughs> Yok. Şimdi buna bakman lazım. Şimdi kağıt üzerinde iyi görünüyor. Ama neyle ödeyeceğim bunu? Ve borçlu sürekli ödeyemiyorsun. Sürekli vade uzatıyorsun. İşte faizle borca saydırıyorsun. Ana para yapıp tekrar uzatıyorsun. Şimdi piyasacı bunu görmüyor. Aa diyor faiz de 8'den 6.75'e indi. Evet 1.25 iniş var. Ben diyor hisse senedi. Hadi git al o zaman. <laughs> Şimdi bakış açıları biraz farklı orada. Dolayısıyla reel ekonomiyi endekslemen, hareket etmen lazım. Benim ekonomim, imalat sanayim büyüyor mu? İmalat sanayim kapasite kullanım oranı yüksek mi? İmalat sanayim finansman olanakları iyi mi? Dış pazardaki rakiplerin durumu nasıl? Bunlara bakman lazım.
Bakıyor musun? Yok ama Çin bakıyor bak, Çin diyor ki ha burada sıkıntım var diyor. Finansman erişimi kolaylaştırayım diyor. Maliyetini düşüreyim diyor. Tamam mı? İçeride piyasayı da hareketlendir. Dolayısıyla da fabrikadan üretim artsın, kapasite kullanımı artsın, birim maliyetleri düşsün.
Evet.
O da benim şeyimi düşür diyor. Enflasyonumu aşağı getirir ama aynı zamanda ekonomide canlandırırım diyor. Tamam mı?
Evet.
Şimdi olay burada düğümleniyor. Ben petrol fiyatlarının önümüzdeki birkaç güne tekrar artacak kanısındayım. Suudi Arabistan'da olayı evet biraz gevşeme var ama Çin tekrar toparlanıyor.
Hı hı.
Bugün 147 milyar dolar Çin bir kaynak aktarıyor bankalarına, öz kaynak aktarıyor. Onu da krediye dönüşecek hani Türkiye'deki gibi. Ama Türkiye ile Çin birbirine benzemiyor şimdi. Sıkıntı burada. Yönetimimiz de benzemiyor. Anlatabiliyor muyum?
Hı hı.
Yönetimlerin ekonomi bakışları da birbirine benzemiyor. Adamlar akılcı hareket ediyor. Bizdeki gibi değil. Dolayısıyla Çin'in yaptıklarını şöyle görmemek lazım ama Çin'in bu yaptığı, Çin'in ekonomisinin kalkınıyor olması bizim için iyi değil. Neden değil biliyor musun? Emtia fiyatları yükselecek, biz enflasyon ithal etmek zorunda kalacağız. Sıkıntımız bu.
Peki, son olarak da şunu sormak istiyorum.
Buyurun.
Ödememiz gereken çok ciddi paralar var dediniz. Ödememiz gereken çok ciddi paralar kalemlerinden biri de köprü ve otoyollar için ödememiz gereken para.
Evet. Doğru.
3 yılda tam 328,7 milyar lira ödenecekmiş. Peki bunu ödeyecek kaynağımız ve bütçemiz var mı?
Ama kur artmazsa, kur artışı bu şekilde kalırsa, <laughs> kur artarsa daha da yükselecek.
Daha yükselecek, evet doğru.
Anlatabiliyor muyum? Yani şimdi bütün bunlara kaynak yok zaten. Şimdi onun için diyoruz. Har vurur, harman soruyorlar diye. Bir kere bakın, Türkiye toparlanmasın, ekonomisi toparlamasın birinci şart abi. KOİ'leri gözden geçireceksin. Gelin hocam bir oturalım şu masaya diyeceksin. Tamam mı? Bu çok önemli. Bunu yapmazsan bir yere varamazsın. Bunu yapman lazım. Gel hocam bu konuşalım. İki, kamu kesmenin mutlaka ve mutlaka harcamaların disiplin edilmesi lazım. Ve buna da herkesin uymasının sağlanması lazım. Paranın başında Mehmet Şimşek oturuyor. Hazine. Vermiyorum kardeşim diyemiyor. Sıkıntı burada. 1,5 senedir vermiyorum kardeşim diyemiyor. O nedenle kamu kesimi şeye gitmiyor. Evet, tasarrufa gitmiyor. Ağırlığını koyup Mehmet Şimşek'in başarılı olmak istiyorsa ödemiyorum ben bunu demesi lazım. Yoksa delik deşik kamu bankalarının zararları 800 milyar zararı var. Kamu kuruluşlarına görev zararları, onun dışına gelecekler var. Merkez Bankası'nın 1.800 var. Aslında zarar 1.6 trilyon. 8 milyar değil, 8 milyar zarar başka yerden. Ha, bir de Merkez Bankası zararı var. Çünkü Merkez Bankası ne zarar etti? Hazinenin kur koruma mevduattan gelen zararını Merkez Bankası'na yıktılar.
Evet.
O zaman bunun karşılığını aldım. Merkez Bankası'na şimdi para alamadım. Bak, hadi bakalım al şimdi parayı. Geçen sene para aldı Merkez Bankası'na kardan. Şimdi kar etme, zarar ettiği için para da alamıyorsun. Oradan da gitti 250-300 milyarın. Yani bu ayak oyunlarla bu iş olmuyor. Ekonomi global bakıp ekonomiyi kazanır hale getirmen lazım. Bir dükkanın var, dükkanı para kazanır hale getirmen lazım.
Evet.
Anlatabiliyor muyum? Yoksa çikolatadan kestim, ekmeğim verdim, ekmekten kestim, suyu sattım olmuyor. Arasında döndürdüğün zaman bu iş olmuyor. Anlatabiliyor muyum? Çok basit mantık. Global olarak ekonomi karlı hale getirip ürünleri çoğaltman lazım. Özeti bu.
Peki, çok teşekkür ediyorum o zaman hem size hem de kıymetli izleyicilerimize.
Rica ederim.
Yarın görüşmek dileğiyle diyorum herkese. Hoşça kalın.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.